Önemli daha sonra var.
Hepinize merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar bu sizlerle beraber mobillerle oynayacağız.
V S arkadaşlar.
Hı hı. Oğuzhan bana en güçsüz kaleye seçtiydi.
En güçsüz mü? Oynamayı bilsen çok güçlü.
Oğlum bu nasıl kötü bak. Bu botları bile ödeyemiyorum.
Hmm, aynen aynen. Daha çünkü hiç kasmamışsın ki adam.
Oğlum ben bunu hiç oynamıyorum çünkü kötü diye.
Oynamayı bilsen.
Neredesin lan sen?
Göstermem, herkes kendi yerine baksın.
Kendisi de bana bakıyor. <laughs>
Bakmıyorum.
Ben şunu bir keseyim. Oha gördüm seni. Gördüm seni.
Bak Ez, Eren izle beni.
Gel.
Gel kendine bak.
İşliyorum.
Kuleyi yutacağım şimdi, izle.
Evet, işliyorum. Olsa sen onu bitirmeye oynuyorsun. Bitirmeye oynama da ben zaten. Hadi yut.
Oo canım.
Gel lan buraya. Bu sefer insan.
Ya bak alabilirsin işte.
Hayır. Oğlum bilerek yapıyorsun.
Yok alırsın alırsın. Bak alıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Bilerek yapıyorsun da.
Bilerek değil, bilerek değil. Oynadım işte, ne güzel mük. Bu kadar güzel oynayan birisini görmedim.
Hı hı. Ben mobizen serisi kaç yıl hatta günlüğü oynamıyorum. Yıl olmadı da gün oldu.
Ben de oynamıyorum.
Ben Allah hiç oyunu oynamıyorum da.
Aa.
<laughs> Sana saldırsın sen. Aha inmişim. Aha aha aha. Aha aha. İndim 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 indim. Oğlum hani yakından çok kötü lan bu an şu an.
Çok kötü işte, görmüyor musun?
Oğlum öldürüyorsun öldürüyorsun.
Lan hayır kaçma.
Bassam ki. Bana ne ki?
İşte şimdi bitti.
Şimdi bir şey diyeceğim ama garip olur.
Ne bayılması kardeşim, ölmüşüm. Yok ne ölmesi kardeşim, bayılmışım.
Sen ölmeyi bayılmak sanıyorsun herhalde. Neredesin lan sen?
Şunu yesin bak. Ya da izle, yiyor. Hadi bakayım.
Oha. Oğlum sen beni yenersin işte.
Hadi ya.
Neredesin lan?
Ortadayım sanki.
Ha gördüm. Bu soğuk düştü, ben bunu bulaşmayayım. Gel gel gel, neredesin? Aga bu kusu kusu. O botlarını sek aga bu kusu.
Bir dakika birazcık uzaklaşacağım.
Uzaklaş. Ben ne yapayım?
Lan su botlarını delirsek sen ne olursa.
Gel. Gel buraya, gel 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 gel. Korkuyor musun?
Sanmaz. Bak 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 duvardan geliyor. Lan delme işte duvardan. Hani olsa çok kötüydü?
Çok kötüyüm.
Koruyun beni. Yalansıya bak. Arkadaşlar olsa çok büyük bir yalansı.
Hayır öldüm.
Yakından hani çok kötüydü. En arkadaşlar en iyi ve en uzakta Hanzo en iyisi. Bana yalan atıyorsa.
Yok sana iyi oynuyor.
Oğlum bu karakteri nasıl yani?
Oynamayı bilsen nedir?
Oğlum ben bu karakteri hiç anlamadım çünkü güçsüz diye. Ben birkaç oynadım da. Önemlisin de. Boom. Neredesin? Ben senin oralara geliyorum ha. Neredesin Olsan?
Şu an Mehmet'in babası bize küfür ediyordur.
Ha gördüm gördüm. Ortadasın. Tamam der.
Mehmet'in babası bize şu an küfür ediyor.
Nerede? Burası değil mi? Aynen. Gel lan buraya. Hadi. İndirsem kasma olsam ya.
Canım çok az.
Ka niye kasıyor oğlum?
İndireceğim diyor ya işte. Geliyorum lan.
Delme. Koyun olma lan sen sibidi. Hadi ya. Aga senin ruhun zannediyor ki.
Yok can getirmiyor ki, canım az da.
Sana lan senin ruhun zannediyor sana.
Ruhum var ya, gerisi kolay.
Tam öldü diyordum ruhun olay karşı. Ne bakıyorsun lan?
Karışsın ben değil mi? Bakmıyor ki bize bize gelmiyor. Sanki Eren bilmiyorum ya, Eren'i alıyor bazen.
Aa yok ki senin başka. Bir şey de sen neredesin? Yine mi ortadasın?
Evet.
Sen ortadan başka bir yere gitmiyorsun herhalde.
İstiyorsan kenara gidelim.
Değil. Oğlum o ruhunu bir çek ya. Oğlum bak şey. Şu ruhunu bir çek.
Gel kendin gel gel.
Oğlum ruhunu çekiyorsun sen yapıyorsun.
Bu ruhum değil şu an, gerçek şeyim.
Oğlum ben ölsem ki. Evet. Ben çıkıyorum.
Ya Eren oyun oynuyoruz, videodayız.
Oğlum sen de sırdan kullanırsan seni bir döverim hadi. Aha aha.
Yapma yapma.
Aha aha.
Eren yapma oyunlar artık ya yenildi diye yapıyor Eren.
Denildim dediğim sen bana.
Botçuk çünkü böyle yaptığı için.
Bot deme.
Çok o zaman niye böyle elinden şey değdiriyorsun?
Kaçınıyorsun.
Kaşınıyor.
Hanson alma lan sıkıyorsa.
İstersem almayayım.
Alma.
Tamam ya diğer kere de almayacağım.
Şu botlarını çek. Botların sen bir şey aramıyorsun, botlar bir şey arıyor lan.
Sen bana bot mu diyorsun ya? Benim arkadaşlar kendime bot mu diyorsun sen? Seni yakalarım bir yerde.
Sen bir şey aramıyorsun, bot, botlar bir şey arıyor.
Yürü. Eren şu an bana vuruyor. Eren.
Videoya bak.
Videoda Eren.
Olsun botlarını bir çek de.
Eren bak adamlarını yiyeceğim.
Ne yapayım?
Hadi bakayım kule kule gidiyor ya.
Oğlum sen bitirmeyi oynuyorsun, bitirmeyi oynamıyorsun.
E tamam gel. Ortaya gelmiyor ki sen.
Geliyor.
Savun sen de benim kulemi yık.
Oğlum Kore'ye ben bitirmeyi oynamıyorum.
Oyna sen de işte.
Kasma. Ne ne? Hemen kaçıyorsun.
Tabii kaçarım oğlum, canım çok az.
Oğlum ben kaçıyor mu? Deli, delikanlı gibi savaş.
Seninkinin canı daha çok çünkü. Kaçıyorum.
E tamam sen ne yapıyorsun? Gel lan kaçma lan. Gel. Gel. Hoplatırım lan seni.
Aynen aynen. Gel.
Gel lan. Gel.
Onlar olmasa ne yapardın?
Hopa.
Onlar olmasa ne yapardın?
Oğlum ben de ölüyorum, manyak mısın?
Yandaki o şeyi kurtardı seni ha. Şu bak.
Ee, teşekkür ederim kurban kardeşi.
Şuradaki. Bak şu.
He, gördüm gördüm. Tamam sen bu filmledim.
Ama bu sefer acımak yok Eren'cim.
Niye?
Acımayacağım. Acırsam daha kötü alır.
Ortada mısın?
Geliyorum ortaya canım.
Senin ben seni bakmıyorum sana.
Geleyim mi?
Gelme sanım. İstemiyorum sanım. Senin niye öylesin sen? Onu sana bir basıyorum var ya tuşları. Tableti kırsam lan. Adam o.
Kaç kaç kaç.
Sırrım kırıldı lan. Ben hadi sıkıyorsun lan.
Neredesin?
Sense sen doldurmaya gittin tabi.
Can doldurmaya mı?
Evet. Gidiyorsan. Ortaya gel.
Can basıyorum.
Sen de mi?
Yok, ortadayım.
Ortada mısın?
Senin kuleye oynayayım da. Kule oyna gel, kuleye oyna. Herkes kuleye oynasın. Ben seni alırım gene de.
Oğlum kuleye oynamayak. Sıkıcı oluyor. Ben görünmez olma oğlum işte.
Oğlum öldürsen ki ruhun zannetmese bilseydim seni. Kas kas kas.
Nereye kaçıyorsun Eren?
Oğlum işte.
Vurayım mı sana?
Vurma. Vurma. Ne olur vurma.
Ha, tamam hadi git hadi sanıyorum ama kaçma.
Kaçmayayım da ne abi? Nereden vurdun lan sen beni? Arkadaşlar böyle ne? Bak tam şuradan bana vurdu.
Tekrarını izle videoda.
İğnesi. İğnesi o.
Tekrarı izleme var orada.
İşleysem ki tekrar.
Tamam izle. Ben iyi vuruyorum için öyle oldu.
Oğlum daha bak. Aha buradasın. Aa bak buradasın ya. Tam buradayken de öldün beni indirdi. İğnesi. Ortada mısın? Yok. O kim lan orada bir kişi daha geldi. Bak kaleye gitmeye gidiyor ben. Gel lan.
Biz gel kale sen de yık. Ben sana bir şey demiyorum ki.
Oğlum sen beni nasıl sanım indiriyorsun?
Aa, attığım şeyle.
O ne?
Ha bak gel yanıma.
O su botların. Geldim. Neyse.
Kaçtım ben.
Kalsın ne? Tamam bunu yap. O ne?
Bak bu. Can azaldı.
O ne yapıyor ki?
Bu seni bıçaklıyor işte şey.
Uzaktan.
Ha bak.
Öyle mi öldürdün beni? Tamam lan basma. Çıkıyorsa yanıma gel.
Hadi.
Ne? Delme. Delme dedim lan delme. Oğlum bir yürü git ya. Bir git kanka sana mı satıyorsun sonra deliyorsun.
Eren sinir.
Öldüm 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 mü?
Bakın şu an Eren sinirden bana vuruyor.
Sana satıyorsun sonra bana vuruyorsun.
Şu an Eren sinirden bana vuruyor. Korkuyorum vurmayın. <laughs>
Oğlum sinirli ne? Hemen sana satıyorsun bot gibi.
Bot musun?
Bot şey yapıyor. Vuruyor.
Şekerpare. Arkadaşlar P U B G Lite videosu bugün gelecek. Kesin gelecek.
Evet.
Eren şu an sinirden bana iyi bir dövesi geliyor.
Aynen aynen. Neredesin?
Sen bilmediğin yerlerdeyim Eren.
Oğlum sen kuleye oynuyorsun. Ben sana kuleye oynasaydım seni yenerdim de. Neredesin? Aa burada.
Hayır bırak. Hayır beni bırak. Beni bırak.
Sen de bana yapıyordun he? Sen de bana yapıyordun olsan.
Canım dipte olmasa seni orada ot basmıştım Eren orada. Orada seni iyi bir de öldürmüştüm de işte.
Bu sefer acımak yok.
Oğlum ben ne yapayım? Hep deniyorsun.
Bu sefer acımak yok Erenciğim.
Yediye dön.
Daha da acıtacağız. Adam bulacağız.
Ayıp oluyor ama ha, olsansın. Öğretmen olsan ayıp oluyor.
Ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor.
Olsan neredesin? Kardeş.
Benim bilmediğim yerlerde. Seni görüyorum şu an bak.
He.
Bak şuralarda geziniyorum. Ha bak.
Olsan ben de seni öldürürüm ki. Neredesin bakalım?
Gel. Bakma.
Tamam.
Neredesin?
Bakıyorum da seni ben bulamıyorum. Evet görüyorum. Burada.
Çok hızlı koşuyorum şuna bak. Uy.
Neredesin bakalım? Yoksun. Tamam şuraya bir islen. Oğuzhan neredesin? Neredesin?
Ortada mısın?
Evet.
Yalan.
Hmm, ortada.
Aynen aynen aynen.
Sibidiye bak canıma deliyor.
Sibrik ne yapıyorsun orada? Canın tam ama az mısın?
Gel gel. Gel bak. Ee, sana sattı mı?
Olsa efendim. Yerine koysana. Ne oldu? Şarj. Yalan. Çıktı sesini.
Ne olmuş?
Yani oyun geliyor.
Aa, neredesin bak? Nasıl Oğuzhan'ın nerede olduğunu bir bakalım. Arkadaşlar, Oğuzhan'ı bulup öldürsem de. Kasaba nerede? Oo, burada mı? Nereye gitmişti lan? Kedisi boksun oraya. Bakıyorum yok. Box. Box gözükmüyor haritada ama. Dur lan. Sonunda bir şey var. Neredesiniz? Oo, bir şey çıktı lan. Neyse arkadaşlar ben şu Oğuzhan'ı bir aramaya devam edeyim de. Büyücü siz, büyücü siz. Oğuzhan, aha gördüm.
Kaç kere öldüm lan ben?
Yo hiç öldürmedim ki.
Yalan.
Nerede olduğunu biliyordum ama öldürmüyorum.
Aynen.
Normalde öldürsek lan. Aslında benim garibanım dedim.
Hmm, geleyim mi yanına şimdi garibanı göstereyim sana.
Garibanım, garibanım.
Oy, Kuleyi yıktı bizimkiler, sen daha orada oturuyor.
Oğlum ben bir şey bir şey yapmıyorum ki. Dur lan şu siz kule alayım da.
Oo, sizin kule gitti gidecek, gitti gidecek Eren.
Evet, bir vuruşta didisek.
Tutsana kaleyi, nasıl kaleyi.
Tutuyorum baba, tutuyorum.
Vursana şunlara.
Vuruyorum oğlum. Sen botlarını değil çekmediğiniz. Ben hiçbir şey yapamam. Vurma lan bana bir de. Bak hoplatırım ha. Hadi hadi.
Vur onları, bizimkileri öldür, bizimkileri öldür.
Sen de yardım et değil falan sen.
Bizimkileri öldürmüyor. Bana niye vuruyor?
Yanlışlıkla oldum. Şunu böyle dedim.
Hızlı hızlı.
Hadi.
Bizimkileri geri çekme yok mu ya?
Şu değilse ki ortadaki kırmızı şeye bak. Nasıl olur? Lan beni öldürecek. Ne vuruyorsun lan?
Bizimkileri öldürsene adam.
Oğlum sana sokar, sana sokar.
Lan ne az oğlum, vurursun.
Oğlum sen bana vuruyorsun.
Vurmayacağım, hadi lan. Hızlı.
Hadi geliyorum. Kalenin sana doluyor da.
Oo, spikere bak ya, efsane oldu ya. Ama kaldığı gördün mü?
He de. Olsa.
Aa, orada duruyor, bir kişi daha var orada.
Şöyle bir döveyim. Oğlum şu botlarını bir çek. Neyse alır. Ölsem. Lan olsa hani vurmayacaktın?
Artık gerçekleşelim, biraz ciddileşelim Eren.
Hani vurmayacaktın?
Vurmayayım mı?
Evet. Bu şu botlardan değil de. Adam sana adam adam. Adam değil misin sen?
Duruyorum hadi, duruyorum.
Yani.
Aa, aldılar, sizin kule gitti. Sizin kule gitti. Tut tut bu kuleyi.
Oğlum yirmi saniye var daha ya.
Sen bu sefer ne oynayıp P U B G oynayıp. Yüksek atak.
Bitti bitti.
Tuvalete gireyim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, like atmayı,
Ama kanalımıza abone olup like atın, bak like diyorum, like değil like.
like atmayı. Ya oğlum bir sus da söyleyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve Hanso Bey'in de kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hanso Bey kırk abone oldu. elli abone çok az kaldı. Ona da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar, Eren'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on abone olsun, yirmi abone olsun. Oralarda gelecek inşallah bir gün.
Oğuzhan elli abone yapanı yorumları.
Arkadaşlar yüzümü göstereceğim dedim. Yani göstermez olaydım, hiç ya gösteremedim de. Arkadaşlar ama olmuyormuş demek ki. elliye de az kaldık, inşallah sizin emeklerinizle buraya da geleceğiz ama video çekmiyorum bir aydır. Yani bir sorunlarım var, okul sorunlarım, ondan dolayı çekmiyorum artık eskisi gibi.
Ben de çok uzun zamanda video çekmiyordum.
Çok olmasın ki ya, yedi gün beş, beş gün oldu.
Ben ben çok oğlum ben üç haftada video çekmedim.
üç haftada yedi, yedi ya da sekiz gün.
Oğlum ben çok hiç video çekmedim ben.
yedi gün oldu, üç hafta oldu.
Uzun zamandır video çekmedim. Okul ve Baba.
Ya ben hiç çekmedim. Bir aydır çekmiyorum video video.
Hı hı.
Gelecek ama o da bir gün gelecek.
Ama arkadaşlar biz neden video çekmiyoruz? Bak siz bize okuldan dolayı ve siz bize çok az like attığınız için çok video gelmiyor.
Okuldan dolayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük olduğu için neden konuşamıyorum. <laughs> Öğrenci kızları.
Evet.
Yavaş yavaş.
dokuz yaşındayım ama.
Az. Arkadaşlar bu kadar, kanalımıza abone olup like atın.
Hı hı. Bu arada Hansu Bey'in abone olursanız, Hansu Bey'in kanalına da abone olursanız çok seviniriz.
Bay bay. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.